Portakal TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda oh, çok yoruldum. Neyse. Bugünkü videomuzda Minecraft oynuyoruz ama Minecraft'tan bilinmeyen redstone yapılarını göstereceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu arada videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapacağım. Kanalımızın %80'i bize abone değilmiş ve %20'si aboneymiş. Lütfen aşağıdan kontrol edin. Aboneyseniz çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar için abone olun lütfen. Teşekkür yani videoları kaçırmamak için. Neyse. Bir de 10 like gelirse 20 tane bilinmeyen komut blokları yapılarını göstereceğim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Like attın mı? Abone oldun mu? Neyse. Bu arada burası biraz karanlık. Normalde ışık tutuyorum. Şöyle. Ama şarjı bitti. Yani şarjı bittiyse ben yani... Neyse, bugünlük böyle olsun. Yeni videoda şey yapacağım. Işık koyacağım. Şarj etmiş olurum. Neyse şimdi. Buradaki şeyimiz otomatik item sorter. Konuşamadım. Neyse. Şimdi buradaki arkadaşlar buraya koyuyoruz. Pancar alalım. Pancar da koyalım. Şimdi siz galiba anlamadınız. Patates alalım. Patates, patates, patates. Evet, şimdi bakın patatesleri koydum. Mesela buraya başka elmas falan koyarsınız ama böyle çalışmıyor tabii. Bunun bir sistemi var. Buradaki bütün buğdayları aldım. Buraya geliyor. Düzensiz gelmiyor, düzenli geliyor. Mesela ben şimdi şöyle tamam. Şimdi pancar geliyor. Bakın. Bakın gelmeye başladı. Şimdi de patates gelsin. Şimdi patates geliyor. Bakın. Bakın patates geliyor. Yani böyle item düzenleyici gibi bir şey düşünebilirsiniz. Zaten öyle bir şey. Şimdi buradaki ne? Bu ne? Yazmadılar bile. Bunu bilmiyorum. Buradaki neymiş? 3 çarpı 2 Hidden Nether Portal.
Heh, çalıştı. Tamam. Bunun bazı bug'ları var. Tamam. Tamam. Hayır. Niye ne demek ya? Ya of. Gereksiz ne mi ya? Boş verin, boş verin ya. Boş. Boş boş işler ya. Ya hadi açılsın o zaman ya. Dünyaya geri dönüyor. Evet arkadaşlar ya. Sonunda ya. Bildiğin sanki bir yere gittim geldim. Tamam, buradaki... Aa, kırdım. Ama çalışıyor. Buradaki şey olacak. Tamam. Şimdi buradaki mesela buraya eşya koyuyorsunuz. En alt sandığa gidiyor. Ama o eşya gidince ışık da veriyor. Yani mesela şimdi bir tane buğday geçiyor. Bir tane ışık veriyor. Buğday geçiyor, ışık veriyor. Sonra da en alt sandığa geçiyor. Bunun yapılışı böyle. Dur, önce şunun yapılışını vermedim. Şunun yapılışını vereyim. Bunun yapılışı şöyle. Yani böyle bakabilirsiniz. Şöyle bir şey. Tamam. Burada da bırakıcı var galiba. Bırakıcı aynen. Bunun yapılışı da böyle. Bakabilirsiniz. Şöyle bırakıyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar. Bunun yapılışı da böyle. Aa, bu ne? Aa, bunun bu ne? Aa, pardon pardon. Yanlışını gösterdim. Evet. Şimdi bu ne? Aslında bu çalışıyordu da ben bir yeri bozdum galiba. Niye bozdum? Neyi? He. Bunu mu bozdum acaba? Niye bozdum ya? Neyi? Ha, şey olabilir mi? Bir dakika. Redstone'u mu bozdum ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Red. Red. Heh, tamam. Bunu galiba. Tamam. Bakın bu şömine. Ama bakın böyle. Bakın gidiyor. Bakın tamamen gidiyor. Şaltere basıyorum, geliyor. Arkada şey var ama gözüküyor yani. Gereksiz bir mantık. Yani tamam, bu da bunun yapılışı da böyle bakabilirsiniz şöyle. Tabi böyle anlaşılmıyor da neyse.
Buradaki ne? Ender, bu gereksiz arkadaşlar. Bakın böyle basıyorsunuz, böyle şey atıyor ya. Gereksiz yani. Bunu kim yapabilir ki? Herkes yapabilir. Bakın böyle bir yapılışı da var. Tamam. Şimdi bu en sevdiğim arkadaşlar. O otomatik shulker selector. Mesela şimdi ben redstone'a bastım, tamam mı? Işık yandı ve geldi. Ne var? Bakın. Shulker dolusu şey var. Bunu aldım. Mesela ben işte ne isterim? Balçık isterim. Balçık atayım. Balçık atayım. Bakın ışık yandı. Geliyor. Balçık. Yani böyle aa gitti. Aa gitti. Gitti. Gitti ya. Allah Allah. Ha tamam, geri geldi. Bakın arkadaşlar. Böyle eşyaların shulker'ını veriyor ama daha çok onu. Aa, böyle de güzel bir şeyi var. Efsane. Çok efsane. Arkadaşlar efsane. Şimdi arkadaşlar Hidden Crafting Table gereksiz. Bu tuşa basıyorsunuz. Crafting Table. Buraya işte elmas blok koyabilirsiniz. Bunu değiştirebilirsiniz. Böyle de bir yapılışı var. Böyle atı veriyorum. Buradaki de Armor Stand Swapper. Arkadaşlar buradaki Armor Stand, şimdi ben buna basıyorum. Elmas mı? Yok, istemiyorum. Demir mi? Onu da istemiyorum. Altın istiyorum. Ya da canım işte altın istemiyor. Şey istiyor. Elmas istiyor. Böyle de değiştirebiliyorsunuz. Böyle de bir yapılışı var. Dur şöyle vereyim. Yapılışı da böyle. Bakmak isteyenler, almak isteyenler. Tamam. Şimdi buradaki Adjustable Enchantment Table. Bu bozuk. A. Bunu bilenler yorumlara yazsın. Ben bunu bilemedim. Kürsü var, tamam. Büyü masası var. Kesin bunun bir çalışma... Dur şalter alayım. Ya da gerek yok ya şey. Şey gereği şey zaten var ya. Pardon. Red.
Tamam, bir dakika. Evet. Geri geldim. Heh. Şalter yok ya. Heh. Ben çalıştırıyorum bunu. Her şeyi ben zaten. Her şey ben. Tamam. Tamam, bakın. Hem de Enchanting Table hem de şey. Bunun yapılışı da güzel ama biraz bozuk diyebilir miyim? Evet, bozuk yani. Allah Allah. Nasıl bozuksa. Ve son. Created by falan top redstone created gereksiz. Tamam. Patlatmamız yok mu arkadaşlar? Buraya kadar izleyenler Portakal en kötü redstone yapıları yazsınlar. Yorumlara en kötü redstone yapıları yazsınlar. Tamam mı? En kötü redstone yapıları. Ben onlara like atacağım. Tamam mı? En kötü redstone yapıları. Ya da en kötü redstone yapıları. Buraya kadar izleyenler en kötü redstone yapıları yazsın yorumlara. Like atacağım. Evet. Patlıyor. O patlayınca biz de bitirelim. Burada arkadaşlar çok üzücü bir şey söyleyeceğim de. Şimdi ben burayı yaptım. Ben yapmadım da ben burayı hazır aldım ben burayı. Ama karakterimde biraz değişiklik var. Neden mi? Yanlışlıkla her şeyi sildim. Dosya falan her şeyi sildim Minecraft'taki yanlışlıkla. Ve böyle karakterde galeride oradan da silindi. Çünkü galeri de silindi. Her şey silindi oradaki. Minecraft'ın içindeki her şey de silindi. Bu arada bana benimle oynamak isteyenler adım bu. Portakal TV 223. Hepsi büyük. Burada yazıyor zaten. Bana arkadaşlık isteği atın. Ben onu kabul ederim. Sonra da bana join yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada 10 like gelirse diğer videoda bilinmeyen 20 tane neydi? Komut bloğu yapılarını göstereceğim. Umarım beğenirsiniz ama şimdi değil. 10 like gelirse. Bu arada kanalımızın %80'i abone değilmiş. %20'si abone. Bir kontrol ederseniz abone misiniz değil misiniz? Bu arada 68 aboneyiz. 70 abone olmamıza çok çok az kaldı arkadaşlar. Bir abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hedefimiz 70 abone, sonra da 100 abone olmak. Hoşça kalın veya bay bay.